Merhaba.
Hello. Ya nasıl döndürdün ama?
Evet.
Ah kuzum, annenler yine gidiyor.
Biz geldik ve geldiğimiz gibi
Şimdi, evet. Biz koştur koştur tatilden geldik İzmir'den. Dün gece 3'e kadar falan hastanedeydik bu arada. Size hiçbir şey söyleyemedik. Çünkü çok yakın arkadaşlarımızdan biri Gökberk.
Gökberk doğurdu.
<laughs> Gökberk doğurdu diyor ya. Dilara aldım ben, doldurdum.
Suluğunu alacak mı? Tamam.
Her şeyim tamam. Gökberk ve Dilara Ümit'in liseden arkadaşları. Ben de tanıyordum ama onlar aynı sınıftalardı. Ben onlardan bir yaş küçüktüm. İşte biz Ümit'le evlendikten sonra, yani sevgili olduktan sonra.
Aşkım şu çantayı alacak mı?
Evet aşkım, onu alayım gideyim ben.
Bir tanesini al. Ha, ya da şunu al, doğru.
Sen terlik aldın mı kendine?
Aldım.
Süpersin.
Keşke hırka da mı alsaydım? Yok. Bir şey olursa alırım oradan.
Gerek yok ya.
Hadi görüşürüz.
Şöyle ki. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ah be koçum.
Ben iniyorum. Bilgisayar çantasını almamı ister misin?
Niye? Yok yok ben alırım.
Ver.
Yok yok ben alırım.
Ver ver. Bir kere düşürdün, ikinciye düşürme. Oğluşum 2 gün sonra geliyoruz. O yüzden ağlamanın zırlamanın bir anlamı yok. Tamam mı?
Anıl abin gelecek sana bakacak yine, tamam mı?
Evet. Anıl gelecek.
Anıl abin seni gezdirecek.
Seni yerim ya.
Ya muzu verecektim çıkarken.
Muz orada açıkta mı kaldı?
Açıkta kaldı.
Leş gibi kokar, git.
Dur. Tamam sen konuş, hallet, geliyorum ben.
Tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar. Biz de Ümit'le sevgili olduktan sonra işte yakın olduk ve çok sevdiğimiz arkadaşlarımız. Çocukları oldu. Bu ikinci çocuk. Arkadaşlarımız yok, üçüncü, dördüncü hatta ama. Doğacak olan şu an daha 3 bebek daha var yakın zamanda. Yakın zamanda doğanlar da ikinci. Şimdi Ezgi ile Sergen'i biliyorsunuz. Aynı gün evlendiğimiz arkadaşlarımız. Her sene yıl dönümümüzü kutluyoruz biliyorsunuz. O olayı da bu arada yeni takip ettiyseniz beni şöyle anlatayım. Biz bir arkadaş grubuyduk böyle 10-15 kişilik falan. Ve 25 Ağustos bayram sonrasındaki haftaydı. Biz dedik ki yani Ezgi ile Sergen kesin cumartesiyi seçer. Çünkü düğün cumartesi olur, değil mi? Hani onlar da öyle düşünmüşler ve ikimiz de pazarı seçmiştik. Bir de o süreçte biraz karışıktı biliyorsunuz. Hem ev yapılıyor, yaptırıyorsunuz evlenirken, hem ailelerle süreci yönetiyorsunuz falan filan. Müsaitliği kontrol ediyorsunuz otellerde falan. O yüzden böyle birbirimizle görüşmemize rağmen neyse o hafta sonu görüştük falan, dedik ki biz tarih aldık düğün için. Onlar da dedi ki biz de tarih aldık, size onu söyleyecektik falan dediler. Dedi ki sizin tarihiniz ne? 25'i dediler. Biz dedik ki bizimki de 25'i. <laughs> Ve yani opsiyonlamış olduk. Neyse arkadaşlarımız tabii ikiye bölündü. Kimisi oraya gitti, kimisi bize geldi falan. Saçma sapan bir durum oldu. Tarihi de değiştiremedik.
Pazar gününü seçmişiz ikimiz de. Halbuki düğün dediğin cumartesi olur. Pazarda dinlenilir. Yani biz pazarı niye seçtik? Biz pazar mı seçtik, cumartesi mi seçtik?
Sen IQ'sunu aldın mı?
Aldım.
Nerede?
Çantamda. Durun, olayları karıştırmış olabilirim. Neyse. İzmir'den apar topar koştur koştur döndük arkadaşlar. Ay. Gökberk ve Dilara'nın doğumuna gittik hemen. Dün de bütün gün hastanedeydik. Söylediğim gibi. Konudan da konuya atlıyorum ya. Can doğdu. Bebişin adı Can. O çok tatlı. Görmeniz gerekiyor. Bakın size göstereceğim. Burada kim oturdu bu kadar?
Doğa hep öyle oturuyor.
Neden?
Öyle önde oturuyor. Kendini güvende hissetmiyormuş.
Saçma sapan arkadaşların var. <laughs>
Hey, çocukluk arkadaşım onlar benim.
Ümit de bugün gündüz arkadaşlarıyla görüştü. Ay. Hoppa.
Let's go. Aa, suyu kapatacaktım.
Evet aşkım.
Abi hep unutuyorum bir şeyleri ya.
Şimdi size Can'ı göstereyim. Yani Dilara ile Gökberk'in, Ümit'in lise arkadaşlarının <laughs> ve benim arkadaşlarımın. Dilara'yı çok seviyorum ya. Gerçekten. Şimdi durun. Can neredesin Can? Bakın durun. Böyle bir şey. Dürüm yapmışlar. Çok tatlı değil mi ya?
Bir şey çevirdim ama inşallah sudur.
Aşkım inşallah. Bakın şimdi bakın. Bacaklara bakın.
Hey, nazar değmesin.
Bacaklara bakın ya.
Maşallah deyin.
Yani anlayacağınız amca ve teyze olduk biz yine.
Biz kaçıncı amca ve teyze olduk?
Gerçekten ya. Öyle yani. Amcalık ve teyzelik. Hemen döndüğümüz gibi hastaneye gidip bavulları zaten eve attık ve çıktık direkt. Ondan sonra gecede döndük. Şimdi bugün hastaneden çıkacaklarmış. Dün doğdu bebiş. Akşamüstü 5 gibi falan doğdu. Değil mi? Evet öyle bir şeydi. Yok, sabah girdi doğuma.
Şimdi bu neredeki otel?
NG Enjoy yazacaksın. Şimdi bugün ayın 24'ü, 25'i bizim evlilik yıl dönümlerimiz. Ezgi Sergen, ben ve Ümit. Ve biz bu seneye kadar her sene birlikte geçirdik yıl dönümümüzü. Biliyorsunuz ki hep tatile gittik. Onların da bebekleri Mayıs'ta doğdu. Mayıs değil mi? 2 aylık oldu bebiş. Öyle diyeyim size. Haziran'da doğmuş. Mayıs değil.
Bu sene böyle uzun bir tatile gidemedik. Yaz tatili gibi denizli, havuzlu falan böyle bir hani deniz tatili yapamadık. Normalde bir hafta tatile gidiyorduk. Bizim bu gittiğimiz tatile geçen yıl birlikte gitmiştik. Bahsettim ya size. İşte Ezgi ve Sergen'le gelmiştik bu otele diye. Videonun başındaki. O otele bebek alınmıyordu. O yüzden gelemediler. Sonra dedik ki 2 günlük hani bizim bu şeyimizi, rutinimizi bozmayalım. Klasiğimiz devam etsin. 2 gün bir yerlere kaçalım dedik. Ama bebişten dolayı da böyle çok uzak bir yere gitmek istemediler. Arabayla böyle bir 5 saat bir yolculuk yapmak istemediler. Sapanca'ya bir kaçalım dediler. Biz de dedik ki bakalım siz gidin, belki geliriz. Çünkü bir de hem Gökberk'le Dilara'nın bebeği doğdu. Hem tatilden yeni geldik falan. Gittiler bugün sabah otele giriş yaptılar. Biz de böyle aniden dedik ki Ümit'le kalk gidelim. Sürpriz yapalım onlara. Onlara söylemedik. Tamam biz de geliyoruz falan demedik. Bana bebişin fotoğrafını atmış Ezgi. İşte gidelim falan filan diye böyle. Hiç cevap vermedim. Direkt bavulları hazırladık. Zaten var olan bavuldan birkaç parça bir şeyler çıkarttım. Küçük valize koydum. Kapatıp çıktık. Anlayacağınız evde bir gece kaldık ve gidiyoruz. Birazcık koşturmalı. 2 gece kalacağız. Böyle bir dinlenmeli bir şey olacak. Ya bir saat mi yol? Evet, bir saat. Birazcık görüntülü konuşuyorduk Erhan ve Beril'le. Onların da şimdi Eylül'de çocukları da... Eylül mü ya? Ekim mi? Kasım mı? Yok, Beril'in daha var. Kasım bence.
Tabii.
Evet.
Kasım dedi ya.
Şimdi Eylül'de Selim ve Tuğçe var. Onların çocukları doğacak. Hatta her an doğabilir. Sonra başka kim var Ömüş?
Başka benim tanıdığım yok.
Bir de işte Erhan'la Beril, az önce görüntülü konuştuğumuz arkadaşlarımız var. Onların da çocukları olacak. Öyle yani. Etrafımız bebiş doluyor ya.
Gerçekten. Biz de artık nasip olursa bir sene sonra.
Değil mi? Ümit'ten iddialı cümleler. Bakalım bir sevelim de bunları. Şimdi Alp'i görmeye gideceğiz.
Ve onların haberi yok.
Sergen'le Ezgi'nin bebişi Alp'te. Dün doğan Can'dı. Dilara Gökberk'in çocuğu. Bu da Ezgi ile Sergen'in bebeği Alp. Ve hepsi erkek ya. Erhan'la Beril'inki de erkek. Tuğçe ile Selim'inki de erkek. Herhalde bu sene erkek senesiydi. Alpişko'yu göreceğiz şimdi. Çok heyecanlıyım ya. Ay, 50 dakikamız var. Neyse şimdi birazcık müzik falan dinleyelim. Ondan sonra görüşürüz. Sizi öpüyorum.
Öpüyoruz çok. Sürpriz yapmaya geldik arkadaşlarımıza.
Neredeler acaba? Herkes.
Oha.
Aha oradalar, dur.
Ağlıyor bebek.
Ağlıyor bebek, Sergen de şey yapıyor.
Bebeği çekme, tamam mı?
Ne?
Bebeği çekme.
Ya bir şey olmaz. Gel burada, burada, burada.
O çocuğu emziriyorlar ya. Dur.
Bütün acıları yazı. <laughs>
Yok artık. Abi şaka.
Merhabalar Sergen Bey. Yıldırımızı bizsiz yapamazsınız herhalde.
Abi kafayı mı yediniz? Ne haber? İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ya
Ya çok
Abi.
merhabalar.
Oha ya. Şaşkınlığımı gösteremedim bile.
Ay. <laughs> Şimdi görüşürüz.
Abi dalga mı geçiyorsunuz ya?
Şöyle arkadan göstereyim mi? Ya tipine tipine tipine.
Sen uyutuyorsun annesi rahat.
Ya Merve sen anne mi oldun?
Yedek anne.
Ayağını göster bari. Ya Allah'ım tipe bak ya.
Düşünsene aslında bebek kucağımda değilmiş. Kendi kendine.
Şov yapıyor. Biz geldik kankalarımızın yanına.
Battaniye sal.
Aynı gün evlendik. Birbirimize altın takmamak için.
Evet.
6 yıldır aynı şey söylüyor. Bak şimdi bir de bonus kolunu görebilirsiniz. Yarın belki ellerini. Bakacağız.
Bak ya. Biz şimdi bu geceyi böyle kapatırız. Ezgi'yi tanıyorsunuz zaten. Sergen'i de tanıyorsunuz. Sergen selam ver. Hiç umrunda bir suratımıza baksaydın ya.
Ya ben böyle kameraya konuşamıyorum.
He. Ezgi selam ver. Selam.
Merhaba.
Merveciğim selam ver. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi geceler. Merhaba.
Çık dışarı, oda turu yapalım.
Ha, oda turu mu yapalım? E bir çalsaydım. <laughs>
Gel.
Evet, şöyle kapımıza girdik.
<laughs> Kapının sesi de vijik vijik vijik.
Burası banyomuz. Evet Merveciğim, tanıt bakayım.
Ya çok güzel yapmışlar. Burayı yeni yapmışlar. Sapanca'da bu arada. Bu sefer NG Enjoy.
NG neydi? Bir şey diyeceğim. Sen niye üşüdün mü biraz?
Biraz üşüdüm ben.
Kızardın gibi.
Neyse bakın dolaplarımız var. Buraya yerleşebiliriz biz yani.
Evet. Çok güzel, bayağı temiz bir otel.
Evet. Şurada da bol aynamız var. Ayna mı var orada?
Ayna var ama burası şey herhalde, bavulluk.
Aa, ben bu aynaları çok severim. Buraya koymayacağız ki fotoğraf çekeyim ben.
He pardon.
Bak burada da boy aynamız var. Çok iyi.
Çok iyi.
Oda da ferah.
Ve tertemiz.
Üstelik bu en küçük odası.
Hadi be.
Evet, normal basic bir oda. Bir de bunun büyükleri var.
Bizim büyüye gerek yok zaten.
Odalar falan var.
Bir iki gün kalacağız. Geç gideceğiz. Biz gerçekten manzaramız ama duvar manzarası mı?
Bilmem.
Oğlum bu ne? Aç bakayım bir. Gerçekten duvar görüyoruz. Dur. Hiçbir şey de gözükmüyor.
Bir de yan komşuluk, bu ne kadar iç içelik.
Neyse hadi gidelim.
Ben bu olayı sevmedim ya.
Söyleyelim mi değiştirsinler?
Yani şu an arkadaşlarımıza gelmemiş olsak ben bu odayı kesin değiştirirdim. Çünkü bahçede, balkonda oturamazsınız. Yan taraflı birsiniz. Mantıksız. Ama Allah'tan arkadaşlarımızla geldik ve çok da böyle balkonda oturmayacağız yani. Hep bir yerlerde birlikte oturuyoruz. Söz ömür boyu süre. Saçımı nasıl yapsam bilemedim. <laughs>
Dyson'ını unutmuş hanımefendi.
Evet ya, bu benim son düz saçlı görüşümüz. Çünkü unutmuşum arkadaşlar.
Biz sabah uyandık. Şimdi kahvaltı etmeye iniyoruz.
Deliler gibi seviyorum bak.
Merve yaklaşık yarım saattir hazırlanıyor. Ne yapıyor acaba?
Sana söz ömür boyu. Suratım bir toparlak gibi oldu. İner mi bu şişlik yoksa saçımdan kaynaklı bir toparlaklık mı bilmiyorum.
Aşkım sen toparlaksın.
Topaçlık var suratımda. Bir dolgunluk.
Erken kalktık ya. Yuh yuh.
Ay ben başka parfüm sıkmıştım, unuttum. Ay bebek çok rahatsız olacak bu kadar parfüm. Hiç aklıma gelmedi ya.
Allah bu nasıl bir terlik değiştirmesi? Ne oldu?
Deliler gibi seviyorum bak. Geçer.
Bunu bırakıyorum burada, gidiyorum.
No no no.
Alayım mı bunu?
Bu nedir? Ha. Evet. Merhaba canım. Nasılsınız? Bizi durun döndürüyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bizi var ya otelin en ücra köşesi.
En ucuna atmışlar. Nereden gidiyoruz?
Şurada bence.
46, 45.
Yani böyle bir şey olamaz biliyor musunuz? Cehennemin dibine atmışlar bizi.
Aa, buradan iniliyor mu acaba?
Spa asansörü diyor.
Deliler gibi seviyorum yar.
Sus, senin sesin gürül, sus sus sus, senin sesin gür.
Na söz ömür boyu sürecek.
Ne hayal, hayır ne hayal ne düş ne de yalan.
Ya yaşar. Ne hayal ne düş ne de hayal var.
Yok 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 dur. Hayır öyle bir şey değil, dur. Dur. Yok.
Ne de yalan yok.
<laughs> Tamam sus. Arada sabah 8'inde.
<laughs>
Sus artık.
Ana. Hadi ben artık kapatıyorum. Biz bir gidelim artık yani.
Çocuğunu uyuttu Ezgi. Hava durumu için ne düşünüyorsun?
Harika, güneşleniyorum. O kadar sıcak ki. Ama üstümle güneşlenmeyi tercih ediyorum tabii sıcak.
Evet, sergi. Ormandayız.
<laughs> Ormanda su birikintisi var.
Orman ve <laughs>
70 bin.
havada 25 derece.
Yaş ortalaması da 71.
Gerçekten ya. Ayrıca çocuksuz ve böyle sakin bir havuzdayız ama çocuk var. Ama Ezgi saklıyor.
Yaş sınırı var ve çocuk yasak.
Neyse ki bir şey demediler çünkü Allah'tan ki bebek hiç ağlamıyor.
Çok büyük.
Maşallah da yani. Hani kendi kendimize de çocuğunu azar etmeyelim.
2 dakika sonra başlayacak.
3.30'da da çay saati varmış. Çay saatine gideceğiz. Kız şu an çok iyi bacaklarını soktu. Özendim bir.
Valla ben bu güneşte <laughs> bacaklarımı sokamam.
Baksana. Çok iyi soktu ya.
Yani bu soğukta sadece bacak sokulur zaten.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok mu soğuk? Zaten kış gelmiş buraya. Yapraklar solmuş. Su sıcak.
Sıcak mı?
Evet.
Saçmalama.
Vallahi.
Telefondan çek.
Kaderli Nurten.
O ne? Ben bilmiyorum.
Ay ne bileyim, TikTok'ta.
Ya bak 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 bak.
Ya çok tatlısın, güzelsin.
Elini aç, cimri olursun.
Hadi be, öyle mi oluyor?
Aa, öyle olmasın.
Elini sıkarsa cimri olur.
Evet, gibi çok.
Annesi gibi diyor, çok para harcıyor.
Annesi gibi bonkör. Senin gibi para harcarsa siz batarsınız iki aya.
Batacak.
Yaşını göremeyecek çocuk.
Ne oldu?
Şey mi var?
Arı var tam ensende.
Hayır ya.
Abi içeriden bir şey girdi.
İçeriden.
Şaka yapıyorsun.
Hemen aşağıdan çıkar onu.
Yo.
Oo.
Allah.
Ejderha girmiş.
Bir baktım.
Her şey girebilir, yeşillikteyiz arkadaşlar.
Merve geçsene şu kelebekler.
<laughs>
Burası çok güzelmiş ama değil mi?
Kanatların var ruhunda şarkısını açayım ben sana.
Aa, arkasına da onu koy. Şurayı ben fotileyim. Ne kadar güzel.
Aa.
Aa, şey gibi aynı.
Çabuk.
İtalya gibi.
Sanırsın.
Sanırsın İtalya'da büyüdü ha.
Bunu çek de bize de.
Tamam. Merak etme.
Kuzum. Of, çok güzel çıkıyorsun.
Diyorsun. Hiç de sevmem o açımı.
Dur seni fotinde mi çeksem?
Bir şey de beğen be kadın. Merveciğim bugün bizim resmen 6. yıl dönümümüz ve sevgi yolundan gelmişiz.
7'den gün aldık.
Sergen.
Sevgi yolunu da çektim ki sevgi bizim yolumuz. Şu bebeği gösteremez.
Ay göstereceğim abi, herkese göstereceğim.
Ha yani vlogta.
Bu arada gerçekten kime benziyor bu çocuk? Ben hala çözmüş değilim yani.
Bana.
Karma karma.
Bana benziyor Nurten.
Kaderli Nurten.
Ama sonrası yok. Sadece orası.
Evet, neydi sonrası?
Bilmiyorum ki.
Sergen omuzlarını çeksene, önümü göremiyorum.
Esaslı mı bir şey?
Alakasız yani, niye öyle bir şey yap?
5 çayına gitmiyoruz ki biz aslında.
Biz nereye gidiyoruz?
Çayına gidiyoruz.
Çay saati.
3 çay saati.
Çay saati. Evet. Evet.
5 çay değil, 3 çayı.
Evet.
Aa, bizi çekiyor.
Şimdi bakın sizi çekiyorum, tamam mı? Güzel dur.
Video mu?
Evet.
Güzel durun demedi mi? Durun ne demek?
Yani güzel yürüyün.
Tamam. Kaderli Nurten.
Yatan
Nasipli Nurten. Ya bacaklarına bakın ya. Bunu çekebilir miyim bacaklarını?
Bacağını çek.
Böyle böyle çekebilir miyim?
Çekemez, çekemez.
<laughs> Çok komik ya.
Ama dur ama.
Benim gözlüğüm nerede?
Sonra onlarla videolar yapıyoruz.
Karım.
Hı.
Hadi.
Saçlarımı köpüklüyorum. Şöyle bak, önce şunu kullanıyorum.
Tamam.
O sisin.
Teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. Evet.
Sonra da şunu.
Çok güzel.
Ama böyle ıslakken yapmanız gerekiyor.
Kuruyunca böyle kıvır kıvır mı kuruyor?
Evet, bir de böyle kabarmıyor, elektriklenmiyor.
Ha, çok güzel.
Bir de şöyle sivilce bandımı taktım.
Şuran köpük kalmış.
Bir şey olmaz, kuruyor. Bunlar şimdi böyle bukle bukle elektriklenmeden kuruyacak. Tabii çok ıslak. En azından birazcık kurusaydı iyiydi ama acelemiz var.
Evet Merveciğim. Benim kombinim de böyle. Alın size kombin göstereyim.
Ya biz rahatız arkadaşlar.
Bugün rahatız. Bugün değil bu tatil, yani bu tatil rahatız.
Ya bir de spa oteline geldik ya yani hani bir zahmet rahat olalım.
Ben ne alacaktım başka?
Kamerayı aldım ben, arkasını aldım.
Şunu almadın.
Ha, şarj aletini koyduk mu ona?
Ben cebimde şarj aleti.
Bunu koysaydık.
Bu burada kalsın böyle çalışsın.
Evet. Senin başka kartın var mı odaya girecek?
Var.
Tamam.
Bugün bizim tam 6 yılımız doldu evlendiğimizden beri.
Evet. Tam 6.
Tanışalı daha 13 yıl oldu değil mi?
13 mü?
2013,
12.
2023, 10, 2025,
12. 12 aşkım, hesapladım işte.
12. He doğru, 12. 12 yıl. 12 yıldır seni tanıyorum, hayatımdasın. Kuş seslerine bak.
Ne diyorsun?
Onlar gitmedi mi? Ha yap bakayım, anlat burayı.
Alttan sizin YouTube kanalına alttan altyazı geçeceğim. Reklam alacağım.
Tamam.
Yorum mu yapacağım?
Nasıl bir otel? Bir anlat oteli.
Abi mükemmel. Bir kere yemekleri mükemmel.
Yemekleri çok iyi.
Baklavada fıstık var bir kere.
Ya sanki bir Maraş dondurmacısında şu an dondurma yiyorum yani. Gerçekten çok güzel dondurması.
Evet.
Çocuk da
Odalar müthiş titizlik. Sadece deniz yok.
<laughs> Çünkü Sapanca'da deniz yok.
Yani bir yaz tatili için o
O ne kanka? Tıraş köpüğü mü? <laughs> Niye öyle bandıra bandıra yiyorsun onu?
çatalla yediğim için
Vallahi kaşını ben gönderdim, ne bileyim ben.
kaşık sütlaç da gitti ya.
Ya ayaklara. Biz kalktık. Şimdi foto çekilmeye <coughs> gidiyoruz. <laughs>
Spa'ya girdik. Şimdi böyle bir buhar odasına girdik önce. Ay çok iyiydi ya masaj. Bakın. Mentollü bir sauna. Buraya girdik ve şurada buz atıyor.
Bu da şok buzu böyle. Biz bunu yani buhardan ve saunadan çıkınca suratımıza sürdük. Böyle.
Ve aşırı iyiydi.
Yani amacı inşallah bunun içindir. Muhtemelen bunun
Yani şöyle, dur şöyle yapayım ha. Şöyle sabahları yüzünüze buz tutarsanız
için.
çok iyi geldi bakın. Bayağı iyi geldi. Bir de masaj yaptırdık. Çok çok güzeldi.
Aşırı iyiydi. Yıl dönümü hediyesi mi verdin bana?
Evet aşkım. Her yerinden de buz akıyor.
Çok keyifliydi.
Öyle yani. Çok keyifli. Ezgi ile Sergo'yu bıraktık çocuklarıyla. Onlar da yarın girecekler.
Onlar da yarın gelecekler.
Biz de onların çocuğuna bakacağız o süre zarfında.
Aa, gözlüküm sende değil mi?
Evet, bornozun cebinde.
Tamam.
Bu arada biz şeydeyiz. NG Enjoy otelinde bayağı iyi. Spası çok iyi.
NG Enjoy.
NG Enjoy. İnat ediyorsun bak. Çok inatçısın. Böyle kadın erkek için ayrı yerleri de var. Biz karışığa girdik.
Bu arada bu konseptin aynısı kadınla erkekte de var içeride.
Evet.
İstersen böyle eşinle girebiliyorsun işte.
Biz karışık birlikte girdik.
Evet. Tertemiz.
Çok güzeldi.
Tertemiz.
Bayağı iyiydi arkadaşlar. Masajı çok iyiydi.
Evet, aşırı iyiydi.
Babişko'yu bize bıraktılar. Uyuyor. Ümit de uyuyor. Ben de onun uyanmasını bekliyorum. Ümit yemek yediriyor şu an. Çok fena uyanınca yaygara kopardı da panikten çekemedik. Çok iştahlı yiyor, acıktım. Kafası çok geride kaldı.
Değil mi?
Bakayım.
Yo, var da.
Ha, var.
<laughs> Ya öyle olmaz.
Ya Vegas.
Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Ya. <laughs> Gel kalk.
Ama Vegas.
Kalk buraya. Buraya gel. Buraya gel.
Ya bu da işte oradaki bebek gibi bir şey ya.
Gel. Evet, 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 evet.
Bu da bizim bebeğimiz ya.
Tam bir bebek. Bu da bizim bebeğimiz ya.
Bu arada biz döndük arkadaşlar. Ne diyecektim ben ya? Biliyorum ev vloglarını özlediniz. Yemek yaptığımız ve evde vakit geçirdiğimiz. Onlar da gelecek. Bu da böyle araya bir çıtır bir vlog olsun istedik. Sizi seviyoruz. <laughs> Ya Vegas geğirme ya.
Bir de yeni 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 evimiz yapılıyor.
Aa, saçım.
Orada bol bol vloglar olacak.
Evet. Evet. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Öptük. Aa, saçım. <laughs> Ya beni yoldun. Yoldun. Öpeyim. Oh.